Irmak, Merve, Ahmet hadi bakalım. Saat çok geç oldu. Yatma vakti. Ahmet tableti bırakıyorsun. Aferin kızlarıma. Ahmet hadi oğlum. Tableti bırakıyorsun. Kızlar açılsın yataklar. <laughs> Ne güzel açtınız ikiniz de aynı anda. Harikasınız. Aa, kızlar tam yatacaktık fakat şu an kapı çalıyor.
Anne saat, anne saat ona geliyor.
Bilmiyorum ki.
Uyumamız gerekiyor.
Evet.
Saat dokuz buçuk oldu.
Aa, kapı çalıyor.
Herkes uyumuştur.
Bir bakın bakalım kızlar kapıya. Aa, bu saatte kim gelir ki? Kim o? Aç bakalım. Ah, yaşlı cadı teyze bu saatte bizim evde ne işin var? Ne oldu? Merve kapat kapıyı, komşular rahatsız olmasın.
Ne diyor?
Yaşlı cadı teyze şu an Irmak'la Merve yatacak. Sen niye geldin bu saatte bize ya? Niye bakıyorsun öyle? Irmak, Merve yaşlı cadı teyzenin bir şeyini mi aldınız? Bir şeyini mi arıyor Ahmet?
Vallahi Almadım anne.
Yaşlı cadı teyzenin bir şeyini mi aldınız oğlum? Allah Allah. Ya tam uyuyacağımız vakit senin ne işin var? Aa, sizin odanıza doğru bakıyor.
Ay yastık getirmiş elinde.
No, evet, elindeki yastık neyin nesi?
Yastık getirmiş. Anne biz de kalacağız.
Yok canım. İnanmıyorum. Ne? Bizde mi kalacaksın? E? Hayır, olur mu?
Hayır.
Birisi Merve'nin, birisi Irmak'ın yatağı. Senin orada ne işin var?
Her yerde yaparsın.
<gasps> Olmaz. Hayır hayır, burada yatamazsın.
Hayır.
Hayır.
Sen salona.
Eyvah eyvah.
Salona ve yerde yatarsın.
Merve senin yatağını gösteriyor.
Hayır.
Yastığını senin yatağına koydu. Hayır bak Merve orada yatmanı istemiyor. Ahmet'in odasında yat, Ahmet salonda yatsın. A-
Hayır anne ya, ben yapmak istemiyorum.
Ama kızlar da istemiyor.
Ya salonda yatsın ya.
Salonda yat.
Ya sen sen tamam da neden bizde kalacaksın?
Eyvah, o da istemiyor. Evet, ne oldu? Canın sıkıldı bize geldi. Merve istemiyor bak, yastığı orada. Merve seni burada istemiyor. <gasps> Merve ne yapıyorsun? Niye yastığını yere atıyorsun? Tamam, istemiyor seni. Sen hadi burada. Eyvah! Burada yatmak istiyor. Merve tamam, durun.
Anne, anne.
Durun durun, kızdırmayalım.
Evet ben.
Irmak uyudu bile, gördünüz. Merve dur. İstemiyor yatağı. O Merve'nin yatağın. Sen çekil yaşlı cadı teyze. Yaşlı cadı teyze Merve yatağına çıkacak. Çık kız çık. Merve koş koş. Eyvah eyvah eyvah. Eyvah. Eyvah eyvah. Aa yaşlı cadı teyze yastığın yok. Yastığın <laughs> nerede? Merve çıktı. Merve kaptı yatağı. Eyvah eyvah. Eyvah kaldırıyor yataktan ya. Kalk kalk oğlum, kızdırma. Merve kalk kalk. Merve kızdırmayalım. Durun durun tamam. Bir saniye.
Anne, ben Irmak'ın yanında.
Bence artık öyle. Baksana yaşlı teyze yerleşti bile senin yatağına.
Benim çocuğum var. Ben bunu
Yok yok, sinirlendirmeyelim gece gece. Komşular rahatsız olur Ahmet. Tamam tamam. Bak Merve ile Irmak orada yatmak zorunda kaldı senin yüzünden. Kızlar yatın güzelce heh, üstünüzü güzelce örtün. Kızlar bu gece yaşlı cadı teyzeyle beraber yatıyorsunuz, farkında mısınız?
Anne yanımızda yatar mısın?
Çok horlarsa ben hiç karışmıyorum.
Anne ya.
Tamam mı?
Nasıl sakın ağlama. Ağlama.
Sakın horlama. Eyvah, çok uykusu geldi. Kızlar hadi siz de yatın. Tamam, yaşlı teyzen demek ki bugün evinde bir şey oldu ki buraya geldi. Tamam olsun, bugün misafirimiz olsun.
Evet.
Tamam mı? Hadi yatın bakalım güzel güzel siz de.
Yarın giderler.
Aferin size akıllı kızlarım benim. Heh, yatağınızı yaşlı cadı teyzeyle paylaşmış oldunuz.
Yarın
Hadi hadi iyi geceler.
Anne yarın okula gidersen ne olacak?
Bir şey olmaz, uyandırmadan sessiz sessiz gideriz. Hadi iyi geceler kızlar. Oğlum hadi sana da iyi geceler. Yaşlı teyze sana da iyi geceler.
Kapı çalıyor. Bugün bayram ya, kapımıza birileri geldi galiba. Kim?
Ne?
Merve gelmiş. Irmak gel gel. Merve bayram şekerimizden verelim. Hadi Merve'ye bayram şekeri ver. Bayramın kutlu olsun Merve. Al bakalım. Hadi görüşürüz, güle güle. Irmak hadi biz dışarıya çıkalım o zaman, bugün bayram ya. Aa, gene kapı çalıyor. Aç bakalım.
İyi bayramlar.
Aa Kevser, iyi bayramlar.
Şekerimizi verelim.
Al bakalım, şeker verelim Kevser'e de.
Hangisini istersin?
Kevser sen de al şekerini.
Bunu alacağım.
İyi bayramlar Kevser. Görüşürüz. Kapat bakalım. Ah kapatmasaydın. Bence biz dışarıya çıkalım, bugün bayram ya, şöyle güzel bir eğlenelim değil mi? Aç bakalım. Ah. Merhaba Ahmet.
Bayramlar.
Aa, o da bayramlaşmaya gelmiş Irmak'la. Irmak sana şeker versin Ahmet. Kararını verdin mi? Ahmet hepsine böyle bir bakıyorsun. Ah Ahmet bir tane daha aldı.
Evet.
Hı?
Al hepsini olsun.
Hepsini mi? E kase mi verin bari? Bir dakika, kase ver. Elini açsın, sen avucuna dök bari son şekerlerimizi. Aç elini Ahmetciğim. Heh, tamam.
Merveciğim evet hazır mısın? Kızım güzel taksana çantanı. Niye böyle yorgun argınsın? Hadi bakalım mutlu mutlu okula gidiyorsunuz. Hadi bakalım Irmak neredesin? Merve hazır, seni bekliyoruz. Irmak. Allah Allah. Irmak. Irmak'cığım neredesin? Hadi geç kal Ay, geç kalıyoruz. Koş Irmak koş.
Şimdi gece gidiyorum için öyle gidiyorum.
Evet Irmak bugün geziye gidiyor. Hadi bakalım okula varınca beni akıl saatlerinizden arayın, tamam mı? Irmak bir saniye. Geziye gidiyorsun ama bir ders boş ya, onu da ders yapacaksınız. Kitabını al yine de sen. Irmak'cığım nereye gidiyorsun? Kitabına yazı yazmak için kalem lazım değil mi? Hadi kızlar hadi çabuk gidin bakalım.
Anne bir şey diyeceğim.
Şöyle kızım.
Benim bir tane daha kitabım vardı.
Tamam sen o sırada ayakkabılarını giy, ben gidip bakıp getireyim hemen. Hangi kitabında o senin Irmak'cığım? Ee, hangi kitabıydı? Aa buydu galiba. Tamam Irmak buldum, getiriyorum kitabını.
Bu muydu Irmak?
Anne o değil.
Nasıl bu değil?
O değil.
Allah Allah. Ama sadece bu var burada Irmak. Bundan başka kitabın yok ki. Dur bakayım. Ee, aa, tamam şu olabilir mi Irmak? Şu olabilir mi şöyle mavi bir defter gibi bir kitap gibi bir şey?
Yok anne, defter olacak.
Neyse Merve bir dakika bekle de Irmak baksın. Irmak gel sen bak, ben anlamadım ki.
Biraz minik bir defter.
Nasıl bir defter? Bakayım gel. Bunlar değil Irmak. Irmak gel onları ver bana, ben tutayım onları. Sen diğer kitabını da ara.
Anne biraz minik gibi defter ama.
Tamam oradakiler de minik ama. Buldun mu? Orada mı? Allah Allah, bir üste bak bakayım. Bir üste mi? Ee, nerede kızım? Burada değil o zaman. Acaba içeriye falan mı koydun?
Bir dakika.
Hadi kızım, Merve kaldı kapıda, seni bekliyor. Merve ne yapıyorsun? Ayakkabılarını giydin mi kızım? Tamam bekle, geliyor hemen Irmak. Irmak buldun mu? Nerede?
Bulamadım.
Minik miydi? Ne kadardı? Nasıl bir kitaptı? Rengi ne renkti? Allah Allah. Ne, aa, şurada olabilir mi?
Anne ev salıydı. Anne ev salı.
El salı mıydı? Irmak hiç görmedim ki. Ben sende el salı, defter, kitap. Aa, hiç görmedim Irmak ya. Aa, şurada bir kalem kutu var. Bak o kalem kutunun yanında olabilir mi Irmak? Heh. O, onun içinde ne arar koca kitap Irmak?
Anne arabilir.
Nasıl? Koca kitap kalem kutuya sığar mı kızım ya?
Anne.
Kızım hadi bırak onunla oynamayı da.
Anne al işte buradalar.
Ne oldu? Ne orada ya? O ne ya?
Tabii bak.
Bu ne Irmak?
Bir tane de el salı.
Bu ne kız? Aa, kız bu minicik defter ya.
Çok güzel kokuyor bak kokla.
Kokuyor mu? Bakayım.
Hı.
Ay parfümlü.
Bir tane de oyunla.
Irmak pardon da kızım. Sen buna ne yazacaksın?
E yapacağım.
Ne yazacaksın Irmak?
Ödev.
Irmak dünyanın en minicik defteri bu. Irmak geç kalıyorsun. Tamam her neyse al da git hadi. Bence sen onları oynamak için alıyorsun ama neyse. Çünkü ona ders yapılmaz. Çabuk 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 çabuk. Hadi bakalım görüşürüz. Al bunları da unutma sakın. Hadi hadi bay bay.